İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi. Öncü, deneyimli, dinamik, güçlü, Türkiye'nin ilk iletişim okulu, iletişimin öncü ekolü. bin dokuz yüz elli yılına dayanan köklü geçmişimiz, bilimsel birikimimiz ve yetiştirdiğimiz yetkin iletişimcilerle yetmiş yıllık muhteşem bir geleneğin sahibiyiz. Ailemize kazandığımız her yeni öğrencimiz, gazetecilik, halkla ilişkiler ve tanıtım, radyo, televizyon ve sinema bölümlerimizde en iyi şekilde eğitim alıyor, çağın bilgisiyle donanıyor, mesleğini öğrenerek çalışma hayatına güvenle adım atıyor. Uluslararası deneyime sahip, nitelikli araştırma ve yayınlara imza atan güçlü akademik kadromuz, birikimini yenilikçi vizyonuyla harmanlayarak evrensel bilgiyi üretiyor. dört bine yakın lisans, dört yüzün üzerinde yüksek lisans ve doktora öğrencimizi en donanımlı şekilde yetiştirerek akademinin yarınlarını emin ellere emanet ediyor, iletişim sektörünün bel kemiğini oluşturuyoruz. Uluslararası bilimsel niteliğe sahip dergimiz Connectix, Türkiye'deki iletişim dergileri arasında E S C I indeksinde taranan ilk dergi olma özelliğini taşıyor. otuz yıldır çok değerli yayınları literatüre kazandıran dergimiz, ulusal ve uluslararası araştırmacıların yoğun talebiyle karşılaşıyor. Öğrencilerimizin sektöre giden yolda ilk adımlarını attıkları uygulama birimlerimiz, teorinin pratikle bütünleştiği alanları oluşturuyor. Özgün içeriklerin üretildiği İletim Gazetesi, Radyo İletişim, İ Ü Web T V ve Ajans İstanbul İletişim'de öğrencilerimizin yaratıcılığını keşfetmekten heyecan duyuyoruz. Kurumsal sorumluluk bilinciyle yürüttüğümüz projelerle değer üretiyor, toplumumuza katkı sağlıyoruz. Sivil toplum örgütleri, kamu kurumları, özel sektör ve tüm paydaşlarımızla işbirlikleri gerçekleştiriyor, bilgi birikimi ve tecrübemizi ülkemizin hizmetine sunuyoruz. Türkiye'nin Nobel ödüllü mezuna sahip tek iletişim fakültesi olarak dünya çapında başarı elde eden öğrencilerimizle gurur duyuyoruz. Öğretim üyelerimizin ve öğrencilerimizin bilim, kültür, sanat gibi çok çeşitli alanlarda ürettikleri eserlerin sıklıkla ödüle layık görülmesi göğsümüzü kabartıyor. Geniş kitlelere ulaşan çalışmaların gerçekleştirildiği öğrenci kulüplerimiz, yeni fikirlerin ekip halinde üretilmesini ve uygulanmasını sağlayarak gençlerimizi yarınlara hazırlıyor.
Titizlikle düzenlediğimiz konferans, söyleşi, atölye gibi etkinliklerle çoklu öğrenme ortamları oluşturuyoruz. Öğrencilerimizi sektör profesyonelleriyle buluşturuyor, kariyerlerini yönlendirmelerinde onlara rehberlik ediyoruz. Türkiye'de iletişimin kurucu fakültesi olarak yaslandığımız köklü tarihimiz ve geleneğimizden güç alıyor, ürettiğimiz evrensel bilgi ve değerli fikirlerle geleceğe emin adımlarla yürüyoruz. Gururluyuz çünkü Türkiye'de iletişim eğitiminin öncülüğünü yapıyoruz. Mutluyuz çünkü yetiştirdiğimiz iletişimcilerle Türkiye'ye yön veriyoruz. Güçlüyüz çünkü nitelikli akademik kadromuzla değer üretiyor, ülkemize güç katıyoruz. Türkiye'nin ihtiyacı, ülkemizin yüz akı. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi.